You make my heart spin sorrow into silk. You make me sleep like a young child with warm milk. You held me tighter and I pushed you away. You turned my sorrow into silk. You turned my sorrow
Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlere yüzümde gördüğünüz bu mezuniyet makyajını yaptım. Zaten beni Snapchat'ten takip ediyorsunuz. Size sormuştum böyle bir makyaj videosu çekeyim mi diye. Size demiştim ki aklımda çok güzel böyle bir makyaj var. Yani böyle tam olarak bu şekilde. Ve bunu sizlerle paylaşayım mı dedim yoksa gerek yok mu dedim. Sormuştum ve sizlerden de çok güzel, çok olumlu tepkiler gelince ben de bu videoyu çektim sizler için. Umarım beğenerek izlersiniz. Size birden fazla böyle her konuda birden fazla seçenek sundum. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olur. O zaman izlemeye geçebilirsiniz. İyi seyirler. Makyaja başlamadan önce eğer cildiniz çok böyle yağlıysa gün içinde ya da o gece çok fazla yağlanıyorsa, çünkü o bir gün olmayacak, gece olacak. Her neyse, matlaştırıcı bir baz kullanabilirsiniz. Mesela bu Rimmel'ın matlaştırıcı Stay Matte Primer. Burada size hani şunu da yapabilirsiniz, şunu da yapabilirsiniz diye göstereceğim ürünler. Yani size tavsiye edebileceğim ürünler. Ya da böyle yüz ferahlayıcı spreyler kullanabilirsiniz. Ben bu makyajdan sonra yapacağım. Fakat siz başlamadan önce de yapabilirsiniz. Ama ben şu anda herhangi bir nemlendirici krem kullanacağım. Ya böyle günlük besleyici kremler kullanabilirsiniz. Her gün kullandığınız.
into silk. You turn my sorrow. You're so super, super. You're so
Saçlarımı güya yukarıdan çektim ama işte nereye kadar, bir dakika bir ayna alacağım. İkinci adım olaraksa eğer sivilce probleminiz varsa bu sizin en büyük kabusunuz haline dönüşebilir <laughs> yani. Ben de hani az buçuk aynı sorunu yaşayan biriyim. Sivilcelerinizi kapatmak için de ya bu tarz böyle mesela Sebamed'in Clear Face and Pimple Cream ismi bu. Daha böyle şey bir ürün, daha böyle dermatolojik bir ürün. Yani bildiğim kadarıyla Sebamed. Anlık bir şekilde renkli sivilce karşıtı ama aslında bence bunlar yani sivilceyi iyileştirmiyor. Daha çok böyle gördüğünüz bölgede daha böyle çoğalmasını önlüyor bence bu tarz ürünler. Ben bugün Wet n Wild'ın bu Cover All isimli concealer paletindeki yani yeşil rengi kullanacağım kızarıklıkları nötrlemek için. Palet hakkında kısa bir yorum yapayım. Aydınlatıcısı çok güzel fakat buradaki iki renk göz altınıza uyguladığınızda böyle gözünüz akabiliyor ve birkaç kişide de bu yorumu gördüğüm için. Genelde daha böyle problemler böyle T dediğimiz bölgede ya da böyle çenede oluyor. Sonrasında o gün için böyle BB kremler kullanabilirsiniz ama gerçekten çok fazla seçenek var. Yani cildinizde yapacağınız o makyaj için, yani ten makyajınız için ya böyle BB kremlerle eşitleyebilirsiniz ya da benim az önce yaptığım gibi kızarıklıklarınızı eşitledikten sonra üstüne ince bir pudra geçebilirsiniz. Ekstradan bir kapatıcı kullanabilirsiniz. Şimdi yavaş yavaş geleyim, tamam. Pure Beauty'nin BB kremi önermeyeceğim kesinlikle çünkü bu 42 SPF içeriyor. Yani Çok fazla yüksek koruma faktörü içeriyor. Bu ise 15 SPF içeriyor. Siz kesinlikle daha fazla kapatıcılık alacağım diye gidip de bunu sürmeyin. Asla sürmeyin. 42 SPF gerçekten çok çok fazla yani o gün için. Bu da Maybelline'in Dream Pure BB kremi. Yani %2 salisilik asit içeriyor. Ne kadar etki eder bilemem. Bu şekilde bir BB krem kullanabilirsiniz. Fakat ben şimdi kapatıcı da uygulayacağım için hani kameradan böyle çok kötü çıkmaması <laughs> açısından, çünkü bilmiyorum nasıl olacak. Şu kadarcık alıyorum. Şey gibi sürdüm böyle anketlerde böyle rengini gösterirler ya, onun gibi sürdüm. Sizce böyle tam şey gibi oldu. Çok değişik. Pudra uygulamayacağım çünkü bir tavsiye ver diyorsanız uygun fiyatlının en uygun fiyatlarını ben size göstermek istedim. Mesela Essence'in bu All About Matte pudrası gerçekten çok güzel bir pudra. Bunun dışında böyle transparan pudra istiyorsanız tabii ki loose powder'lar var. Birçok markanın var. Gerçekten toz şeklinde. Bu compact pudra yani. Ya da sadece kapatıcı uyguladıktan sonra bu tarz birazcık böyle kapatıcılı cover all pudralar. Bu Wet n Wild'ın pudrasını ben indirimde 8 liraya almıştım. Yani kendi süngeriyle de var fakat siz ekstra bir kapatıcılık sağlamak istiyorsanız bu tarz böyle sık tüylü fırçalarla da uygulayabilirsiniz. Ama süngeri de gerçekten güzel uyguluyor yani. Laf olsun diye koyulmamış bu sünger. O yüzden hoşuma gitti. Daha sonrasında ben gözlere geçeceğim. Gözlerde bir baz kullanmanızı önerebilirim size. Fakat elinizde yoksa da kapatıcıyla da aynı görevi görebilirsiniz. Balm'ın Putty bazı çok fazla seviliyor ve zaten kalıcılık anlamında gerçekten de çok başarılı bir baz. <laughs> Essence'in I Love Stage bazı ise çok daha uygun fiyatlı versiyonu. Bu da renkli olduğu için çok güzel kapatıcılık veren bir baz. Hatta bence kapatıcı olarak bile kullanılabilir. Şimdi şu anda kalıcılığa gerçekten ihtiyacım yok çünkü yani video biter bitmez makyajımı sileceğim zaten ama bilmiyorum. Bu sefer bunu <laughs> kullanacağım gibi. Çünkü biraz değişiklik olsun istedim. Herkes de onu görüyorsunuz. Bu aşamadan sonra ise ya böyle ten rengi bir farla bunu sabitleyebilirsiniz. Bu Wet n Wild'ın Creme Brulee farı. Ya da pudra. Ben bu farı kullanacağım çünkü benim amacım burada yani çok fazla kapatmaktansa biraz böyle aydınlık, aslında ne kadar onu gerçekleştirdiğim tartışılır. Ama yine de öyle bir görünüm olduğu için ve bunu direkten böyle uygulamaktansa böyle geniş bir fırçaya, pudra gibi aslında oldu şimdi. Şey bir fırça. Yüz için küçük, göz için geniş bir fırça. Makyajına geçiyorum. Göz makyajı yapmanız şart değil. Benim şu anda yapacağım adım atlayıp farsız versiyonunda yapabilirsiniz. Essence'in Blush Up allıklarından On Heatwave böyle renk geçişleri olan bir allık. Bunu kullanacağım. Bu tarafı böyle gördüğünüz gibi biraz turunculuk barındırıyor. Orta tarafı böyle tam böyle şeftalilerde kalıyor ve yan tarafı da pembe. Bunu parmaklarımla uygulayacağım.
Ben biraz açık bir pembeyle bunu biraz açacağım. Buradaki en dipteki renkten alıyorum. En dipteki en turuncusu. Ne kadar zekice. Gölgemsi bir şeyler yapacağım. Göz kapağına da uygulamıyorum. Buradaki renklere gitti. Burada I like diye yazıyor. Türkçesini unuttum ya. Nasıl bir dünyada yaşıyoruz? Ben böyle deyince de alta böyle laf çarpıyorlar işte. Neyse hiç girmeyeceğim o konulara. Diğer gözüme de aynı şeyi yapıyorum.
Super, super, so.
Ama gerçekten de böyle tam böyle beklediğim gibi değildi mezuniyet makyajı videosu. Geçen <laughs> senekiler daha güzel değil mi? Benim videomu izlemeden mezuniyete hazırlanmanızı istemedim yani. Biraz da aslında sizin istekleriniz de bu şekilde de gelişti. Bu da tabii ki beni çok mutlu etti. Beyaz göz kalemi çekeceğim gözümün içine şimdi. Daha sonrasında dış köşelere ya siyah ya yeşil. Biraz sessiz konuş ya. Sanırım ben siyah süreceğim. Çok mu klişe olur bilemedim. Bunlar çok kalıcı bu arada. Asla akmıyor. Seslerin kalemlerine mutlaka bakabilirsiniz. Bunu gözümün dış köşelerine çok çok azıcık dokunduracağım. Gözleriniz büyükse siz bu işlemi gözlerinizin üstüne de yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel olur. Fakat benim gözlerim zaten küçük olduğundan ben böyle bir şey yapmayacağım. Oldu gibi. Mascara olarak benim size tavsiyem akmayan bir maskara kullanmanız. Çünkü yani o gün ağlarsınız bence. Çünkü ben hacmini çok çok beğendiğim ama yine waterproof değil hiçbir şekilde, bunu su değdiği an direkt <laughs> Golden Rose'un Maximize maskarasını kullanacağım.
You make my heart spin sorrow into silk. You make me sleep like a young child with warm milk.
Paletteki gibi böyle doğal tonlarda bir allık kullanabilirsiniz. Fakat benim size gene burada tavsiyem krem allık kullanmanız da bu kremden toza doğru harika bir allık. On Sweet as a Peach böyle çok çok güzel bir şeftali rengi. Bakın neyi unuttum. Maskara sürmeden önce yüzümü sabitleyecektim, onu unuttum. Paletimdeki aydınlatıcıyı kullanacağım ben. Bunu parmakla uyguladığım için boş kalan o iç köşeleri uygulayacağım. Aa, kapatıcıyı aldım yanlışlıkla. Hayattaki şans. Kaşlarınız içinse ya böyle şeffaf sabitleyiciler kullanabilirsiniz. Ya sadece tarayabilirsiniz. Ya böyle renkli sabitleyicilerle kaşınızın arasındaki boşluk varsa eğer, hani herhangi bir sebepten onu doldurabilirsiniz.
Dudak makyajına geldik. Dudak makyajında da birçok seçeneğiniz var. İsterseniz likit ruj kullanabilirsiniz, isterseniz normal <laughs> ruj kullanabilirsiniz, isterseniz de lip gloss kullanabilirsiniz. Bu arada ben başlamadan önce dudaklarımı nemlendirmeyi unuttuğumu şu an fark ettim. O yüzden şimdi yapacağım. Şeytani gülüşümü yapıyor ve rujun rengini gösteriyorum. Bu Flormar'ın büyük ihtimal şu an asla bulamayacağınız bir rengi. Güzelce sürdükten sonra üstüne The Balm'ın Read My Lips glosslarından bu çok doğal bir rengini kullanacağım. Bam! Bunun rengi direkt böyle kısa ve öz. Kalıcı bir dudak istiyorsanız NYC'nin bu 16 saat kalıcı lip stainlerinden kullanacağım. Tabii ki 16 saat değil ama yine de çok kalıcı kendisi. O yüzden ikinci olarak bunu gösterdim. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Makyajım da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Tabii ki bunların hepsini yapın demiyorum size. Öyle bir algı lütfen oluşmasın. O gün özel geceniz ve siz benim bu sunduğum seçeneklerden kendinize göre olanı seçerek bu tarz bir makyaj yapabilirsiniz. Benim amacım da buydu zaten. Umarım çok unutulmaz ve çok güzel bir gece geçirirsiniz. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.